Benim kafamda tasarladığım, düşündüğüm, anlatan daha figüratif konular yapacağım inşallah. Aşık Seyrani'nin e, bir örneklemesi, aslında bir dörtlüğünün. E, işte ahşabın nemden etkilenmesini, işte böceklerden etkilenmemesi için bir önlem olmuş oluyor. Burası bin dokuz yüz beş yapımlı bir Rum evi. Ee, çok inanılmaz derecede harap bir yerde. Aslında şu bulunduğumuz yerde ahır vesaireydi. Tabii ben burayı görünce çok mutlu oldum. Burayı satın almak istedim. İşte sahiplerini buldum, satın aldım. Sonrasında burayı restore ettim. Orijinal şekline uygun bir şekilde. Ama tabii aynı zamanda burada yaşam alanı da kendime, e, sağladım. Hem orijinal dokuyu bozma, bozmak istemedim, hem de biraz daha ergonomik olsun buradaki yaşam, işte ısıtma sistemi vesaire. Sonra burayı da kendime atölye yaptım. Burada yaşamaya karar verdik. Burasını biz çok seviyoruz. Çünkü gerçekten kaliteli bir hayat, sakin, e, insanın ömrüne ömür katması, e, katan bir hayat aslında burada. E, biz dedik ya biz kendi memleketimizde yaşayalım, buraya katkı sağlayalım. İşte bizim biriktirdiklerimizi, donanımımızı burada harcayalım. Burada kendi memleketimize bir katkı sağlayalım diye düşüncesiyle yola çıktık tabii. Şükürler olsun, e, işlerimiz de rast gitti, iyi gitti. Burayı yaptık, bitirdik. Çok da iyi paralar harcadık. Ama karşılığını aldık yani biz huzurluyuz, gerçekten mutluyuz. Buradaki tabii benim amacım insanların bu kültüre, sanata merakını artırmak, o farkındalığı yaratmak.
Fransa dediğimiz yer bugün sanatın, kültürün, medeniyetin başkenti gibi gözükür aslında. Kısmen de öyledir. Ama e, ben oraları bırakıp burada, oradaki tabii şöyle de bir şey var. Orada en büyük eksikliğimiz, eksikliğim daha doğrusu benim hissettiğim duygusal olarak bir ezan sesi e, hasretliydi. Ben bunu gerçekten içimde, kendi hücremde, benliğimde inanılmaz derecede hissettim eksikliğini. Tabii buraya geldiğim zaman o coşkuyla o ezan sesini dinlemek benim için müthiş bir duygu, müthiş bir e, nasıl diyelim haz, zevk, e, daha başka bir dünya. Yani anlatmak boş. Anlatalım mı?
Ya ona gerek yok abi.
Yani oralara girmeyelim, tamam.
<laughs> Siyasi şey Girmiyorum.
Şu Elif'i aldı. Esas bütün bu konuştuklarımızın hepsini damıttıktan sonra o içinden süzülen en son şey kesinlikle huzurlu, daha böyle slow motion bir hayat için burayı tercih ettik. Yoksa ben para kazanmak için ya da kariyer için kesinlikle İstanbul'u tercih edebilirdim. Ama burada daha temiz bir oksijen, daha relax bir hayat, yani bilinçli bir bireylerin yaşaması gereken kaliteli bir hayat diyelim. Yani oksijeniyle, yeme içmesiyle, işte ne bileyim ben akşama kadar otuz tane iş halledebilirim bu Develi'de. Ama İstanbul'da bir tane iş halledebilirsin. Çünkü ben evden iş yerine gidene kadar yarım saat kırk beş dakika geçiyordu. İş yerinden eve geldiğim zaman yarım saat kırk dakikada arabayı park etmek için yer arıyordum. Bu kadar stresten kurtulup ben buraya geniş ve rahat bir hayat için, kaliteli bir hayat için ve maneviyatımızı daha özgürce yaşayabildiğimiz bir e, nasıl diyelim yer için aslında burayı tercih ettik.